Bence biz haddimizi aştık. Pandora'nın kutusu açıldı. Pandora'nın kutusunun içerisinden bizim kadar hadsiz, bizim kadar umursamaz, bizim kadar şuursuz, bizim kadar dirençli varlıklar çıktı.
Niye bu patlama oluyor? Çünkü bunların predatörü yok.
We're not doing enough. We've overfished all the top predators. We've overfished all the big fish.
Buğulaması mı yapılır, kızartması mı daha iyi olur? Sadece zeytinyağına mı koyulur? Bir canlı formu olduğuyla alakalı, bu gezegende yaşaması gerektiğiyle alakalı herhangi bir bilgi ortada yok.
Ben, ben, ben. Egosu yüksek varlıklar, istilacı türler.
Öyle bir noktaya gelmiş vaziyetteyiz ki acaba geri dönülemeyecek seviyeye varmış mıyız? Onu düşünmekteyim.
İstilacı türlerin yarın algısı yoktur. Kendisi dışında hiçbir varlık umurunda değil.
Hani bazı filmlerde bilim insanı vardır ya, sonun geldiğini anlatmaya çalışır. Herkese, tanıdığı, sevdiği herkese anlatmaya çalışır. Fakat hiç kimseye anlatamaz derdini.
Bugünkü bilimle, bugünkü bilimsel bilgiyle biz yüz yıl boyunca dünyayı koruyabiliriz. E, eksik olan şey ne? Hür irade, otokontrol, ahlak, adil paylaşım. Devam etmemi ister misiniz?
Şu andaki jenerasyonlar bizim verdiğimiz zararın farkına varmalı ve aynı şekilde yollarına devam etmemeli. Umarım benim torunlarım da benim gördüklerimi görürler ve benim dünyaya verdiğim zararı vermezler.